Ben Nurhayat Hemşire Hanım. otuz beş yıldır bu mesleği yapıyorum. beş yıl sağlık ocağında çalıştım. otuz yıldır bir fiil ameliyathanede hizmet verdim. Bu mesleği severek ve isteyerek yaptım. Zaten bizim mesleğimizi sevmeden yapan insan yoktur. Bu mesleği severseniz güzel yaparsınız. otuz yılda da verimli çalıştığımı düşünüyorum. Ee, yeri geldi güldük, yeri geldi ağladık, e, üzüldük. Çok üzüldüğümüz olaylarla da karşılaştık. Çok sevindiğimiz olaylarla da karşılaştık. Yardımcı olduğumuz hastalara tekrar bize teşekküre geldiğinde çok çok mutlu olduğumuz anlar oldu. Tabii ki kaybettiğimiz hastalara da çok üzüldüğümüz anlar oldu. Ee, çok özveri isteyen bir meslek. Ee, umarım bizden sonra gelecek arkadaşlarım da bu özveriyle çalışırlar. Ee, hastalarla empati kurarlar. Ee, hastalara ellerinden geldikleri kadar yardımcı olurlar ki oluyorlar da. Zaten bunu pandemi sürecinde de çok kısa bir süre önce yaşadığımız deprem sürecinde de gördük. Sağlık camiasının ne kadar fedakarca çalıştığını. Umarım herkes aynı duygu ve düşünce içinde çalışır.
Merhabalar. Ben Aynur Hemşire. otuz iki yıllık hemşireyim. yirmi dört senem yoğun bakımda geçti. Yoğun bakımda çalışmaktan asla pişman olmadım. O kadar bu mutlu bir meslek hayatım geçti ki gerçekten çok memnunum. Özellikle yoğun bakımda çalışmak bana özel hayatımda, genel hayatımda çok büyük katkılarda bulundu. Mesleğime bayılıyorum. Umarım insanların da ruhuna ulaşabilmişizdir. Hasta sahiplerimiz asla asla gözleri arkada kalmasın. Buraya bıraktıkları hastaların bakımları, tırnak kesimleri, beslenmeleri, onlarla konuşmak, sohbet etmek, onların ruhuna inmeye çalışmak, bunlar bizim görevimiz. Lütfen gözleriniz arkada kalmasın. Beni en çok mutlu eden şey, hiç ümidim yok, ailenin bile hiç ümidim yok dediği anda hastamızı bize el sallayarak taburcu etmek beni inanılmaz doyuma ulaştırıyor. Bu meslekte benim gibi görev yapan, mesleğinden memnun olan, olmayan herkesin Hemşireler Günü'nü en içten dileklerimle kutluyor. Herkese başarılar diliyorum. Teşekkür ederim.
İlhami Uzun ben. Bu mesleği on sekiz yıldır yapıyorum. Mesleği severek yapıyorum. Bu mesleğin dua mesleği olduğunu ve özveriyle çalışılması gerektiğini düşünüyorum. İnsanlara yardımcı olmak çok güzel bir duygu. Teşekkür ederim.
Merhaba, ismim Selver. Meslekte onuncu yılımdayım. Yoğun bakımda beş yıldır çalışıyorum. Yoğun bakımda çalışmak benim için bir ayrıcalık ve çok mutluyum burada olduğum için. Hasta yakınlarımızın gözü arkada kalmasın, hastalarına çok iyi bakıyoruz. Buradan da tüm meslektaşlarımın Hemşireler Haftası'nı kutluyorum.
Hoşçakalın. <laughs>
Merhaba, ben Nazlı Hemşire. on yıldır yoğun bakımda çalışıyorum. Ee, Yozgat Şehir Hastanesi'nde çalışmak da bence büyük bir ayrıcalık. Tüm meslektaşlarım, Hemşireler Haftası kutlu olsun.
İsmim Ayfer Vural, yirmi beş yıllık ameliyathane hemşiresiyim. E, ameliyathane hemşiresi olmaktan gurur duyuyorum. Çünkü e, ya, e, ameliyathanede çalıştığımda güzel bir anı yaşadım. Sizinle paylaşmak istiyorum. E, yabancı uyruklu bir hastamız gelmişti. E, mahremiyetine çok dikkat ettim ve beş erkek aynı ortamdaydık. O da bayandı. Ben sürekli onunla ilgilendim, yanında oldum. Hep benimle göz göze geldi. Benden bir şey medet umuyordu. Ben de ona elimden geldiği yardımı ve ilgiyi, sevgiyi, muhabbeti gösterdim. Ameliyatı bitti. Giderken yine üzerine falan örttüm göndermek için pansumanını yaptım. Hasta giderken bana öpücük attı. O kadar mutlu oldum ki. Demek ki hemşirelik mesleği evrenseldir. Aynı dil konuşmasak bile aynı duyguları paylaşıyoruz. İyi ki hemşireyim. Çok şükür.
İlker Alver, hemşirelik mesleğim on üç yıldır. on üç yıldır ameliyathane hemşiresi olarak çalışmaktayım. Hemşirelik mesleği özveri, hoşgörü ve sabır gerektiren bir meslektir. Mensup olduğum hemşirelik mesleği ile ilgili gurur duyuyorum. Her yatan hastamızı bir annemiz, babamız, kardeşimiz gibi yaklaşım sergiliyoruz.
Merhaba, ben Sümeyye Hemşire. yedi senedir hemşirelik yapmaktayım. Yoğun bakımda görev yapıyorum. Mesleğimi seviyorum. Hiç umut vaat etmeyen hastaların daha sonrasında taburcu olduklarını görmek bana inanılmaz doyum sağlıyor. Bu mucizevi ana tanıklık ettiğim için kendimi çok şanslı hissediyorum. Buradan tüm meslektaşlarımın hemşirelik haftasını kutluyorum. Nice güzel yıllara.
Merhabalar, ben Gökçe Hemşire. Yaklaşık üç yıldır kadın hastalıkları servisinde çalışıyorum. İlk atanma yerim burası. Burayla meslek hayatıma başladım. Bu üç yılda dolu dolu geçti diyebilirim. Hemşirelik mesleği zor bir meslek. Hemşirelik mesleği sadece bizim hastanede yapıp ve iş bitince çıktığımız bir meslek değil, bizim yaşamımızın geri kalanında da bizi etkileyen bir meslek. Hemşirelik mesleğine bir hayat adamak gerekir. Biz bunu salgın zamanında da oldukça yaşadık. Burada hem anne hem bebeklerimize hem diğer hastalarımıza olabildiğince özenli bakım vermeye çalıştık. Bu kolay olmadı tabii ki. Hani bizim dışarıdaki yaşantımızı da etkiledi. Ailemizle yaşıyorduk ya da tek başımıza yaşasak bile biz de zor zamanlar geçirdik ama hastanın iyileşmesi, tedavi olması ve buradan sağlıklı bir şekilde ayrılması bize yetiyordu. İleride hemşirelik adına, meslek adına beni neler bekliyor çok merak ediyorum. Bu çalıştığım üç yıl boyunca ve devamındaki meslek hayatımda beni ve tüm çalışma arkadaşlarımı daha mutlu günlerin beklemesini umut ediyorum. Tüm çalışma arkadaşlarımın, tüm hemşirelerin Hemşireler Haftası'nı kutluyorum. Teşekkürler.
Merhabalar, ben Hüseyin Hemşire. on bir yıldır yoğun bakımda çalışmaktayım. Ee, yoğun bakımda yaşadığımız süreçler boyunca hastalarımızın iyileşip gitmesi bizleri memnun eden bir durumdur. Ee, buradan tüm meslektaşlarımın hemşirelik haftasını kutluyorum. Onlara saygılarımı sunuyorum.
Merhabalar, ben Furkan Hemşire. Üç buçuk aydır yoğun bakımda çalışıyorum. Yani yoğun bakımdaki hastalarımızın iyileşip taburcu olduklarını gördüğümüzde çok mutlu oluyoruz. Bu arada bütün meslektaşlarımın hemşirelik haftasını kutluyorum.
Merhabalar, ben Gizem Karademir. on altı ayı aşkın süredir Yozgat Şehir Hastanesi Çocuk Acil'de görev yapmaktayım. Çocuk Acil bizler için farklı bir deneyimin olduğu, mesleki doyumu fa- çok farklı bir şekilde aldığımız bir alan olduğunu düşünüyorum. Daha spesifik bir alan olduğunu düşünüyorum. Çocuk Acil'de deneyimlerimiz bazen bizler için hüsranla sonuçlanabiliyor. Bazen mesleki doyumu sağladığımız, bizlere teşekkür ederek güler yüzle giden çocuklarımızla bizlerin de mutluluk sağladığı dönemlerimiz oluyor. Bunların haricinde daha önceki mesleki deneyimlerime baktığımda çocuk dışındaki çalıştığım kişilerle beraber bakım vererek, yani hemşirelik temelini oluşturduğumuz bakımlarla yine mesleki doyumlarımızı bu şekilde sağladığımızı düşünüyorum. Çocuk benim için çok spesifik bir alan. Bunun da sebebi çocuklar bizlerle aynı dili konuşmuyorlar aslında. Bizlerden farklı bir dil konuşarak onları anlamamızı bekliyorlar. Bu dile de biz kısaca sevgi dili diyoruz ekibim ve ben olarak. Onlar bizlerden sevgi, anlayış ve hoşgörü bekliyorlar. Bazen ailede göremedikleri şeyleri bizlerden bekliyorlar. Ve tedavi olumlu sonuç aldıklarında bizleri daha çok severek ayrılıyorlar. Normalde çocukların doktor ve hemşirelere karşı her zaman bir antipatisi mevcuttur. Biz bunları en alt düzeye indirmeye çalışıyoruz ki bir sonraki çocuk acile başvurmaları durumunda bizlerin yanına korkarak gelmesinler diye. O yüzden onlarla farklı iletişim sağladığımızda ve o kavramı tam olarak yakalayabildiğimizde bizler de mesleki olarak profesyonelliği o aşamada yakaladığımızı düşünüyorum. Ekibimin ve bütün Yozgat Şehir Hastanesi çalışanlarının, hemşirelik mesleğini yapan tüm meslektaşlarımın bu güzel gününü de kutluyorum.
Merhabalar, ben Kübra Hemşire. Üç buçuk ay önce göreve başladım. Yoğun bakımda e, göreve başladım. Yoğun bakımda çalışmak ve buradaki kıdemli hemşirelerden bir şeyler öğrenmek gerçekten çok güzel. E, beni Hatay'a <laughs> yeni görevlendirmeyle gönderiyorlar. E, oradaki depremzede bölgesine gidip insanlara yardım etmek bana mutluluk veriyor. <laughs> Herkesin hemşireler haftasını kutluyorum.
Merhaba, ben Yunus Hemşire. Mesleğimi bir yıldır yapmak üzereyim. E, mesleğimin on ayını e, servislerde çalışarak geçirdim. Son iki aydır yoğun bakımdayım. Burada hemşireliğin bütün e, bakımlarıyla, bir bütüncül yaklaşımıyla e, çalışmaktan daha keyif aldım. Herkesin Hemşireler Haftası'nı kutlarım. İyi ki hemşire olmuşum. Yoğun bakıma geçince bu duygu bende daha çok arttı.